Bursa'da Gemlik merkezli bir deprem senaryosuyla kapsamlı bir deprem tatbikatı yapıldı. Tatbikat, Türkiye Afet Müdahale Planı çerçevesinde düzenlendi ve Bursa Valisi Erol Ayyıldız'ın başkanlığında gerçekleşti.
Özellikle Gemlik senaryoya göre Gemlik ve Orhangazi ilçelerinde ağır hasar, bina yıkımları ve can kayıplarının yaşandığını öngörüyoruz. Ve bu anlamda da müdahale edecek grupları çalışmalarının koordine içerisinde yürütülmesini sağlıyoruz.
Senaryoya göre gece yarısı Gemlik'te 6.7 büyüklüğünde bir deprem oldu. Özellikle Gemlik ve Orhangazi ilçelerinde ağır hasar, bina yıkımları ve can kayıpları yaşandığı varsayılarak arama kurtarma ve yardım çalışmaları test edildi. Toplam 23 afet çalışma grubu sahada görev aldı. Tatbikata Osmangazi Belediyesi Afet İşleri Müdürlüğü'ne bağlı arama kurtarma ekipleri de katıldı.
Umarım bu felaketleri yaşamayız. Ancak yaşarsak 6 Şubat depremlerinde gördük. Koordinasyonun ilk anda yapılacakların bilinmesi, insan hayatının kurtarılması da çok önemli olduğuna şahitlik ettik. Bu gece de sabaha karşı bitirdiğimiz tatbikatta bunu da büyük sıkıntı yaşamamak anlamında tatbik etmiş olduk. Bakanlıktan kamu yararına belgesini çıkarttık ve bir afet durumunda deprem ve diğer afetlerle ilgili bir koordinasyon merkezinde her türlü ihtiyacı karşılayacağımız bir yeri de Osman Gazi'mize kısa bir sürede kazandırmak istiyoruz. Toplam 17.000 metrekarelik bir alan. Onun da burada hem sunumunu ve bir gözden geçirmesini yaptık. İnşallah bu sene içerisinde böyle bir felaketle karşılaşmayız. Ancak karşılaşırsak da hazırlıklı olmak için gerekli çalışmaları yapıyoruz.